Gel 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 gel. At gitmedi, gel.
Nerede?
Gel bak burada neler var.
Nerede var?
Gel. Yavaş. Dur bakalım.
Aa, köpek!
Köpekler varmış. Yavaş. Yaklaşma fazla. Elini çek. Elini çek.
Buna baktık. Seveyim mi?
Ha?
Seveyim mi?
Gel bakalım. Tut elimi.
Bak nereye?
Gel bak, bak neler varmış burada.
At. At.
Hayır hayır, sen bekle.
Dur.
Ne var?
Bak at var.
Ata bineceğim.
Ata mı bineceksin?
Evet.
Binebilir misin sen ata?
Hadi.
Bakalım, soralım. Binebiliyoruz mu biz? Binebiliyoruz mu? Aha.
Gidelim.
Sadece çocuklar için değil mi? Tamam. Gel hadi. Ama yavaş, koşmadan. Koşarsan almam. Koşarsan almam. Bekle. Gel fiş alacağız şimdi.
Nerede?
Restorandan.
Ama
Sonra geleceğiz, ata bineceksin, gel. Hadi koş.
ne?
Tamam gel, ben fiş alacağım hadi.
Ata binecek misin, emin misin?
Ata bineceğiz.
Baba sen fişi al gel o zaman. Biz ata bakalım.
Yine soğuk yani.
Çağan beni bekler misin lütfen? Çağan bak at geliyor, bekle beni. Çağan'cığım lütfen bekle. Bekle bekle bekle. Sakın girme oraya.
Burada yok mu?
Sakın sakın sakın.
Burada yok mu?
Evet çıkmış o at, biliyor musun?
Nerede? Nereye çıkmış?
Nasıl çıkmış?
Ay, bakayım mı? Bakana babam sürüsün.
Tamam oğlum.
Babayla binecekmiş öyle diyor.
Tamam ben yanında geleceğim senin.
Baba.
Bu ata bineceksin Çağan sen.
Gel. Nereye gideceğiz?
Nereye? Çok tatlı bak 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 ne takıyor sana.
Ne çekiyor?
Kask takacak sana.
Bekle. Evet.
Evet. Yapmak gerekiyor çünkü.
Sen demek bundan bahsediyorsun baba. Hem attan hem bundan.
Steril değil mi o? Yani bir şey olmaz.
Yok yok yok.
Vay.
Şunu şey takıyoruz.
Ha, boneden.
Babam geldi.
Boneden bunu takıyoruz. Bonunu atıyoruz çöpe.
Tamam.
Ben takayım.
Tamam.
Yeni takıyoruz bone.
Bak abi takıyor, bak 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 bak.
Bekle.
Ben takayım ya.
Bana bak, bana bak. Sen nasıl takıyorsun? Takamazsın ki.
Kaldır kafanı, yukarı kaldır.
Kafanı biraz kaldır.
Evet.
Babam ama.
Tamam, ben yanındayım senin.
Bana böyle kafanı kaldır.
Kafanı kaldır bakayım bir daha.
Babam sürdürsün.
Tamam hadi gel.
Bekle.
Bekle.
Bekle. Rahat mısın sen?
İyi mi kafan?
Babam.
Tamam.
Ata bineceksin, daha ne hayvanla bakacaksın?
Ben öyle bakayım. Babam ama. Babam iyi benim ama. Ama babam sürdürsün.
Tamam abi daha iyi biliyormuş o yüzden. Buradan tut, bunu tut.
Babam bu sürüyor.
<laughs> Tut bunu.
Daha önce böyle bir alet görmemiştim.
Biraz da bu tarafa tut.
Ha.
Evet şöyle.
Şuna bas.
Biz getirmeyi unuttuk. Ayağımı taktım mı?
Taktı.
Bekle. Ayağını basmasın, dikkat edin.
Daha sonra seni küçük atlara da götürelim mi? Tamam.
Ama onlar da bineceğim.
Onlar bu kadar Çağan.
Ama onlar da bineceğim.
Onlara da bineceksin, evet.
Ama çok büyük bu.
Bu büyük mü? <laughs>
Daha büyük bu.
Çağan at mı seni kaçırsın, sen mi atı kaçıracaksın?
Evet.
Bekle.
Bu dedi gel.
Evet.
Bırakacağım.
Bırakacağım mı? Ha.
Nasıl, sevdin mi atı? Sevdim. Daha önce bindin mi?
Yok, ilk defa biniyor.
Bundan biraz da korktum.
Ama her zaman bineceğiz değil mi oğlum?
Ne? Ne?
Dıgıdık.
Bir de ters çekelim.
Evet. Gidik gidik gidik.
Ay bunda da var. Aferin sana. Sen ata biniyorsun bence.
Güzel mi?
Gidik gidik. Evet aldım.
Aferin oğluma benim. Çağan tek başına ata bindi.
İkinci tur başladı Çağan.
Ben bilmiyorum.
Bir tur daha yapacakmışsın.
Bir daha. Elini bırakayım mı? Hı?
Sıkı tutun, sıkı tutun.
Tamam, bıraktım. Tık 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 yap. Ama sıkı tutman lazım, tamam mı? Ama eline bir şeyin belli olmasın.
Tutunuyor, tutunuyor. Güzel miymiş?
Sevdin?
El salla bakayım. Aferin, tut şimdi, sıkı tut. Çağan. Çağan.
Allah, ne zaman tanışıyorlardı?
O gitmiyor.